Bu ne?
En iyi yöresel.
En iyi yöresel mutfak. Ha böylesi. Bunu da çok tartışırız ya.
Ben çoğunu bilmiyorumdur ki ben zaten.
Mesela Erzurum mutfağı nedir?
Cağ
Masadakiler mi?
Cağ kebap.
kebabı
Masadakiler Güntep şeyi. İzmir mutfağında ne var abi?
ama
İzmir bomba var. Okey. İzmir usulü kokoreç var. Okey. Boyoz var.
zeytinyağlılar var.
Aa, Erzurum'da şey cağ kebabı var.
Aynen.
Cağ kebabını seçeriz ya. Kabak tatlısında var mısın? Ben yerim biliyor musun?
Hiç yok. Hiç yok. Sağdaki net yenir ama.
Sağdaki perde pilavı galiba. Uşak mutfağı. İki tane çok kötü mutfak geldi mesela ya.
Mustafa Destici gibi çıkacak Uşak mutfağı <laughs> üst tura.
İnan Özdemir çıksaydı Amerikan mutfak diye onu atardık. O kadar kötü eşleşme geldi ya. Vay. Bingöl mutfağı sabun.
Bu ne hakikaten?
Bu ne?
Ay, kaymak mı?
Kars'ı mı alayım ya?
Bingöl Kars.
Kars'ı mı alayım? Gürsel Tekin'miş gibi alayım ama.
Aa, Kars. <laughs> Gürsel Tekin gibi harbi İstanbul'da bir Kars restoranına gideyim.
Kars'ı mı? <laughs> İstanbul'dan alayım gitmeden.
İstanbul'da gidilecek en iyi Kars restoranları. Japon mutfağı ve Gonya mutfağı. Gonya mı?
Japon'u alırım abi. Bak.
Japon'u niye alırım biliyor musun? Gonya şakasından dolayı.
Aynen.
Japon'da feci severiz bu arada. Sushi'leri muşileri götür.
Net.
Hakkari mutfağı, Samsun mutfağı.
Soldaki çok güzel duruyor.
Etli, cevizli falan bu. Değişik bir şey ya. Ne bu?
Onu ekmeği bandın mı uçar o ekmek.
Oy. Hakkari'den devam ya. Azerbaycan bakmadan karşısına atarız. Maraş. Maraş be abi.
İkisini de bilmediğimden Maraş diyelim ya.
Maraş'la arayı toparlamamız lazım. Maraş.
İstanbul mutfağı diye bir şey yok ya abicim ya.
İstanbul'da her mutfağın en iyisini yiyebilirsin de acaba saray mutfağından bahsediyorlar. Osmanlı saray mutfağı.
Saray mutfağı. Yani resim saray mutfağı gibi durmuyor.
Bak
Mesela Bursa İskender var. İşte pide mide var, bilmem ne var. Ben sol derim abi ya.
net.
Trabzon'la devam ederim. Van mutfağı, Elazığ abi.
Van mutfağına düz kahvaltı koymuş.
Van kahvaltıcısı diye milleti sikmekten bıkmadınız. Ben Elazığ'yla devam ederim ya.
<laughs> Net, net abi.
Soldaki çiçek dolması.
Her türlü alır bende.
Sağdaki mumbar. Mumbarı herkes yiyemez.
Severim ben.
Ama çiçek dolması harbi güzeldir, zeytinyağlı falan. O zaman Balıkesir'den devam ederiz. Rumen mutfağı mı? Vay. Çıkalda onun para. <laughs> Rumen mutfağı. Morutan. Popescu'ya sormak lazım. Sivas mutfağı çok iyi abi. Ben Sivas'la ilgili bir YouTube videosu izlemiştim. Sivas mutfağı harbiden iyi.
Sivas'ımı alayım yani.
Sivas'a gidilir hatta.
Romanya'nın bir şeyi aşırı meşhur olsa onu bizim bu aşırı girişimci Rumenlerden, Filipescu'dan, Popescu'dan biri iki tane franchise burada açardı.
Bratu bir tane açardı İstinye'ye. Demek ki bir boku yok oraların.
Net, net. Hatay'ımı alırım hiç. Sorgusuz sualsiz.
Aa, Hatay'da künefeyi çaktım mı? Kebabını yeriz. Üstüne bir humuslu mumuslu bir şey. Ya bir ara bir Anadolu'yu gezmek lazım ya.
Net.
Hüdapar güçlenmeden Anadolu'da bir tur.
Bu Burdur şiş muhteşem. <laughs> Değil mi?
<laughs> Yani Hüdapar çok fazla kadrolaşmadan bir Anadolu'yu gezip ne var ne yok yemek lazım ya. Fransız, hadi geç bırak bu işleri. Burdur'un şu şeysiz,
Aynen. Burdur şişimi alayım ya.
hiçbir anlamı olmayan kıyma işe çektikleri köftemi yiyeyim. Endonezya, sen ne arıyorsun burada be abi ya? <laughs> Endonezya seni mantı diye yer bu adamlar.
<laughs> Yok abi.
Sen ne yapıyorsun burada ya?
Senin bütün mutfağını iki hamurun arasına koyar bunlar.
Yunan mutfağına bak. Pide var abi. Lan pide de mi orada?
İzmir'i seç. İzmir ondan önden yollamışlar.
Gümüşhane mutfağından anladım. Gümüşhaneliler hiçbir şey yemiyor.
Aynen.
Yunan'dan devam ederiz ya. Daha dolu duruyor yani.
Bu Oğuzcan'ın yaptığı aşırı karışık makarnalara benziyor şu Gümüşhane mutfağı. Muhtemelen tadı güzeldir de. Sağ alayım ya.
Edirne, Ankara hoca.
Ya abi Ankara'nın da bir Ankara tavası var. Ankara tavada artık bitmiş bir şey yani. Artık bilinmiyor, edilmiyor. Ankara'nın mutfağı diye bir şey olamaz. Edirne'de bir ciğer yersin.
Mis.
Üf. Edirne'mi alayım. Aa, çok haksız rekabet ya.
Herhalde Urfa'dır burada.
Şanlıurfa abi. Değil mi?
Kenan Doğan kusura bakmasın. Iğdırlı değil mi o?
Iğdırlı da zapzayıf adam mesela.
<laughs> Net.
Yani bir deri bir kemik kaymış. Antalya mutfağı Afyon.
Antalya, Afyon. Biz Kaş'a maşa gidiyoruz, hiç yöresel, şu yöreselimizdir yemezseniz olmaza duymadık. Afyon'u alayım.
Afyon'un sucuğu vardır.
Mis.
Kaymağı vardır. Kaymaklı ekmek kadayıfı vardır. Gider ya, Afyon gider.
Handikap yaptı.
Afyon gider ya.
İtalyan'ı mı? Aa, bir dakika, yeni gittik. Bir dakika.
İspanya mutfağı ne yedin mesela?
İspanya'da.
İspanya'ya daha yeni gittin.
Abi tapas nefis bir şey.
Ne yedin?
Bir de bunların şey mesela o ben İzmir'de restorancılık yaparken de biliyordum. Bunların kuzusu dünyada bir. Bu bir, Trakya iki. Hatta bak Trakya kuzusunu İzmir'e getiremezsin. Yolda biter. Büyük restoranlar tak tak toplar. Bunların da kuzusu öyle özel. Bir de şaraplar maraplar çok iyi. İtalya'nın avantajı şu. Bir kere İtalyanlar bu işin marketinginin üstadı. Mesela gideceğiz işte Nellos Mellos kendi de anlatır yani. Biz iyi tanıtırız yemeğimizi der. Ama bence İspanya daha lezzetli.
Ben İtalyan'dan gidelim diyorum abi.
Yürü yürü.
Pizza diye bir şey yapmış adam bak.
İtalya.
Pizza. Makaroni.
İtalya abi çok İtalya şey gibi mesela Ancelotti, Zidane 3 Şampiyonlar Ligi üst üste alır ama İspanya'nın oynadığı topu hatırlarsın.
Tabii tabii. İtalyan'ı zor ederiz.
Hanım Kırklareli'li, başka yere bakmam.
Kırklar elinde
Başka yere bakmam.
ne yiyorlar ya? Ortadaki ne abi?
Güzel bir şeydir abi. Ama mesela hanım bunlardan pek yapmadı bana.
Kırklareli.
Demek ki çok tuttuğu lezzetler değil.
Burada 50 tane tabak var abi. Bir tanesini bile mi tutmadı ya? Acayip. Kırklareli yemek bombasıymış ya. Abi sola baktım, sağa hiç bakmadan sağ diyorum. Yozgat'ın, ben çok fazla Yozgatlıyla takıldım Viyana'da.
Sadece hamur yutmalı bir yemekleri var arabaşı diye. Onun dışı hiçbir şey yok. Bu resimdeki yemeklerin tamamı yalan. Diye hamur yutuyorlar sadece. Bu.
Niğde'ye de uzun bakma.
Teletubbies gibi geziyorlar amına koyayım. Solda hiçbir şey yok, ben sana söyleyeyim. <laughs> Sadece hamur yutan bir ekip.
Bu arada Berkay Hoca Bursa'ya şey istemiş.
Arabaşı.
Big Race. Herhalde Bursa. Canlı. Bursa başka bir yerde. Niğde'yi alayım abi.
Bursa daha gelmedi değil mi? Bursa'ya bir iki tur atlatırız ya.
Gelmedi gelmedi.
O süt helvası mı ne var ya orada? Süt bir şeyi. O galiba en iyi şey. Türkiye'deki.
O pideli köfteyi falan çok severim ben ya.
Eskişehir'de ne var ya? Çiğ börek var. Bu görsel Eskişehir yemeği değil ki. Mersin yemeği. Tantuni.
Random görsel basılmış bazı şehirlere.
Zonguldak'ta. Abi Zonguldak'ta da baklava resmine alaka. <laughs> Bu arada şimdi fark ettim orada.
<laughs> Bu turu da artık hangi şehri daha çok seviyorsanızcılık başlamış.
Dur kendimiz düşünelim. Çiğ börek var. Öbür tarafta ne var Zonguldak'ta? Zonguldak'ta hiçbir şey yok abi. Tek de gelirdi aklıma. Eskişehir'i alayım.
Aynı şakadan 50 tane geldi. Harbiden yok. Eskişehir'e yürüyelim ya.
Oha! Muş. Muş'ta bir şey doldurmuşlar abi hayvanın içine.
Çanakkale'nin güzel deniz mahsulü yok mu? İç pilav o ya.
Çok iyi duruyor yalnız.
Çanakkale'de deniz mahsulü falan güzel şeyler vardır ya.
Var mıdır? Daha gerçi doğru vardır. Çanakkale'den devam edelim ya. Biraz da sağlık, hep mi kebap yiyeceğiz?
Zaten kebabı önümüzdeki tur Antep, Urfa eleyecek. Mersin mutfağı.
Tekirdağ köftesi mi? Mersin tantuni mi?
Mersin sırf tantuni değil ki Akdeniz lezzeti. Onlar baharatı falan çok güzel kullanıyordur.
Bu arada hep şey derler.
Öbürü
En iyi balığı, hani en taze balığı Ankara'da bulursun geyiği var ya. En iyi balığı da Mersin'de yersin diye bir laf duymuştum ben. O sahil şeridindeki restoranlarda.
doğrudur. Doğrudur. Ankara'ya buralardan geliyordur zaten.
Mersin'imi alırım ya.
Alırız alırız. Benim Mersinli bütün arkadaşlarım inanılmaz gırtlağına düşkündü. Bu sağdaki mevcut.
Malatya'da niye keçi boku yeniyor? Keçi boku mu ne bu? Tuhaf bir şey yeniyor.
Kütahya fotoğrafı da Kütahya'ya ait bir lezzet değil bu arada.
Bu fellah
Fellah köfte mi beyler? Fellah köfteyi çok severim bu arada.
heh, o muhteşem bir şey. Yürürüz oradan.
Malatya'dan devam. Kütahya'da ne olacak?
Ama en kötü görseli bulmuşlar Fellah Köfte'ye dair.
Kütahya'da anca %75 Erdoğan yenir. Başka bir şey yenmez.
<laughs> Aynen, aynen abi.
Her seçim her seçim. Brezilya mutfağı. Ya Brezilyalılarda çok bir mutfak olsa bilmiyorum ya. Çok bir mutfak olduğunu sanmıyorum.
60 tane restoran olur abi. Türk topçudan çok Brezilyalı var İstanbul'da.
Gerçi bak şöyle düşün. Her Brezilyalı topçu futbolu bıraktı mı götü göbeği salıyor abi. Demek ki yemekleri iyi.
Evet, evet.
Ama biz yine Adıyaman'dan devam ederiz. Adıyaman çiğ köftecisinin hatırına.
Net.
Şimdi solda bir su böreği görüyorum.
Evet. Üstte donmuş yağ görüyorum. Direkt kalbe gider.
<laughs> Tabii.
<laughs>
Olduğu gibi gider. Bir komposto görüyorum. Sola okeyim ya. Sol beni doyurdu.
Olur. Aynen.
Sol beni doyurdu.
Sağda her yer çok yoğurt yoğurt abi. Altta ne var görmüyoruz ki. Bursa'yı alayım. Rakip de Hindistan. <laughs> Ya hadi ya. Hadi ya. Bursa bak yandaki biberle yener Hindistan'ı.
Çin'e Adana. Yani bizim
Bütün Çinliler Adana der buna.
tabii. Abi Yao Ming falan şırdan der yani. Adana bile demez. Antep'e Diyarbakır yapma be.
Bak bir rota çizerim sana. Bunların böreği, katmeri, şusu busu bir Dukat'a gidersin. Bir beyranını içersin. Bunlar Diyarbakır'a handikap yapar. Diyarbakır çok kötü kaybeder.
Ben galiba Anadolu'yu gezeceğim ya. Yarın başlıyorum tura. Antep, Diyarbakır.
Oralar full Sarıgül geziyor oraları. Bir garson bile ilgilenmez abi. Bir iki hafta sonra gez. Bütün Anadolu'da sadece Sarıgül var.
Tabii tabii tabii. İlgiyi çok kaybettik bu ara.
Aynen.
Antep deriz ama buna ya. Baklava farkıyla Antep derim.
Muhtemelen. Bak Antep Bursa finali görüyorum erken eşleşmezlerse.
Tabii tabii. Oraya gidebilir iş. Denizli mutfağı. Denizli'de niye pilavın üstüne üzüm koyuyorlar ya?
Bilmem sağ taraf Bolu mu?
Bolu Bolu. Bolu mengem be abi.
Abi bütün aşçılar Bolu'dan. Oğulcan İnşaat yaptı Denizli'de 2 sene. Bir kere de şu yemeği güzel demedi. Full makarna yedi geldi çocuk.
Aa, Tokat'ın yemeğine bak. Biberleri fırına sürelim.
<laughs> Tokat bizim kasa kabiliyetleri şimdi.
<laughs> Tabii.
<laughs> Mutfak şeyi var.
Tokat biraz basite mi kaçtık ya bu yemekte?
Ama sağ da zayıf be abi.
Gereksinimler küp.
Sağdaki masaya baksana. Sağdaki masayı Nat Spor'da getirseler kemküme başlar Fritz Bender.
Onun yine mi makarna çıkışı nasıl ya?
<laughs>
<laughs> Madem söyle sevmiyor, sevdiği yemeği söyle getirsin adamlar. Dışarıdan söyleniyor. Yine mi makarna ya?
Solda etimsi bir şeyler gördüm. O yüzden sol.
Evet, kısmen.
Ama eleriz.
Aynen.
Tokat'ı hemen eleriz.
Tabii canım.
Meksika'ya Giresun. Çok benzer kafalar.
Meksika mı alayım?
Harbi Meksika'yı alırım.
İlk defa ithal eler.
Harbi Meksika'yı alırım. Taco Mako. Buradan çıkamayız. Oo, Edirne terlemeden turladı.
Aynen. Of. Çok iyi geldi Niğde Edirne'ye.
Evet. Edirne'ye zor bir tur Edirne'yi götürürdü. Hatay'a da iyi geldi.
Hatay'ımı da alayım.
İlaç gibi bir tur da Hatay'ıma geldi. Erzurum'a da aynen Erzurum'a da güzel eşleşme var.
Cağ kebabı da yürür.
Ya çok haksız.
İtalyan da yürüdü.
<laughs> Mr. Haksız rekabet oldu be.
<laughs>
Ya İspanya'yı eliyor, sonraki tur Afyon geliyor.
Montella Ümraniyespor'a karşı.
Hakkari'ye Trabzon.
Trabzon'um hazır gibi.
Trabzon. Ah be, Kars gitti.
Aa, gider ama. <laughs> Gürsel Tekin 29 Mayıs Gürsel Tekin.
Gürsel Tekin. <laughs> Ah be, Kars gitti. Çok uğraşmıştık be. Facebook'tan kadın hesabı açıp Karslı dayılara yazmıştık o kadar. Tüh be, emeğimize sağlık. Kayseri mutfağı, Yunan mutfağı.
Her türlü Kayseri abi.
Kayseri maalesef. Kötü bir eşleşme olmuş ya. Ben bunların ikisinden de razı değilim bir sonraki tura kalmalarına.
Evet. Bunlar üst turda 3 büyükleri çekecek ikinci lig takımları Türkiye Kupası'nda.
Maalesef kötü eşleşme ama
Çiğ köfte yürür abi.
çiğ köfte diyelim hadi ya. Balıkesir'in bir önceki turdaki rakibi de Mumbar'dı. Yine bir şeyleri doldurma geldi kendisine, şans.
Şöyle söyleyeyim ama bak burada çiçek dolması var ama Balıkesir'in de kuzusu harikadır.
Oo evet, Balıkesir kuzusu derler, doğru. Bak.
Biz mesela İzmir'deki restorana Trakya tam getiremiyorduk. Balıkesir'den ama alabiliyorduk.
Chat'te tekme tokat güvenlik güçlerinin dahil olacağı kavganın çıkacağı eşleşmedir.
Evet.
Kolluk kuvvetleri çete müdahale eder birazdan, öyle diyeyim sana. Şimdi önce ben bir söyleyeyim mi? Ben bir kendimi top göt altına atayım. Urfa.
Bence de Urfa. Neden? Birinde yemek, iki şehirden birine gideceğiz. 6 saatimiz var. İki öğün yiyeceğiz, geleceğiz. Mersin mi Urfa mı deseler hep hemen Urfa'ya gideriz.
Hemen Urfa'ya giderim ben de. Urfa ya. Urfalı lahmacun be abi.
Öf.
Olsa da gömsek ya. Bu eşleşmeler bizi acıktırdı be abi ya.
Sivas, Adana. Adana sahaya çıkmadan kazandı. Bu arada City de Real Madrid de çıkmıyor sahada.
Adana maalesef evet. Sivas'ım da iyidir de.
Çok iyi bir hamle. Ancelotti'nin iyi hamlesi. İkinci yarıya çıkmıyor herhalde.
Tabii ikinci yarı başlamıyor bu arada Real City'de. Meksika'da terlemedi abi. Burdur'un şiş köfteyi gülerek elediler ya.
Aynen. Ama Meksika'da çok bay geçiyor be.
Maraş Japon.
Japon alır abi.
Maalesef Japon gibi duruyor.
Bunun bağırsağı sardığını öbürü yosuna sarıyor ya. Çok incelikli mutfak. Bursa mı? Oy ama alayım Bursa'mı.
İşte ters eşleşme. Ama yine Bursa galiba ya.
Evet evet.
Yine Bursa gibi duruyor. Üst turda elenecek tayfa.
Aynen. Tavşan atlet ikisi de.
O zaman bir tur daha Çanakkale diyelim. Oy oranlarını da hesaba katıp. Kırklareli Eskişehir.
Bunlar da üst turda patlar.
Evet. O yüzden memleketim Eskişehir diyeyim.
Net.
Erzurum Japon. Abi Japon 3'tür bay geçiyor ama.
Bak Japon İtalyan'ı da eleyebilir.
Ama Japon'un bu gidişat saçmalık geldi yani.
Yani
Erzurumlular chatte yanıyor ama. <laughs> Eskişehir Edirne. Aa bak Edirne yine iyi kura çekti ha.
evet Edirne yürür de.
Abi Edirne çok kolay turlar atlıyor bak. Aa Hatay'ım.
İyi bile geldi Adıyaman buraya kadar.
Tabii. Trabzon'a da veda ettiğimiz yer. Turşuyu kavuran adamlar son 16'ya iyi geldi.
Evet. <laughs> Aynen katılıyorum.
<laughs> İtalyan. Yani.
<laughs> Hoca sizde gibi balcı Danilo Şef gibi kura çıkıyor herifler ya. Oy bitti.
Gaziantep Bursa. Baksana tura abi. Öbür tarafta İtalyan Burdur köfteyi yenerken gelen tura bak.
Öbür tarafta İtalyan full vegan falan çekiyor. Burada gelene bak.
Bu çok kötü oldu ya bu.
Antep'tir ama be.
Antep'tir evet.
Ya Antep bak, Bursa'dan Antep'e mi daha çok şeye gidiyorlardır? Yemek turizmine Antep'ten Bursa'ya mı? Bursa'dan Antep'edir.
Bursa'dan Antep'e. Ya bir de abi Antep lahmacunu mesela ben Urfa lahmacundan daha fazla severim. Baklavası 2. Dolmaları 3. Kebabı 4. Yani içli köfte, mişli köfte. Antep ya. Küşleme, bilmem kim.
Net Antep Antep.
Acayip yemekler var ya.
Antep şampiyonluk adayı ya net.
Çok ciddi şampiyonluk adayı.
Kayseri'mi alayım. Çiçek iyi geldi.
Tabii Balıkesir de iyi geldi ama şereftir.
Aynen. Oy.
Yapmayın. Sert gelmeyin bu kadar.
Adana mı alayım ya?
Adana'yı alırız harbi.
Meksika yemeği. Bak Meksika restoranına bir gün gidip canım ulan bu yemeklerin hiçbirini istemedi dersin de Adana'da demezsin hiçbir.
Evet demezsin. Mutlaka o gün senin ruh haline göre bir yemek bulursun.
Yemek bulamasan usta bulursun, o ağzına besler adamın.
Tabii tabii tabii.
Çok güzel eşleşme.
Ya Edirne'mi iyi getirdik son 8'e de.
Evet.
Yavaştan da vedalaşma zamanıdır be.
Aynen abi, yani coğrafi işaret bombası bu şehirler. Bunlar çıkacak üst tura. Urfa, Japon. Hadi buyurun.
İki kadim millet.
Hadi buyurun. Harakirimi yapar Urfa derim.
Japon'u da iyi getirdik be abi. İki Türk olarak, iki Anadolu insanı olarak.
Evet abi. Evet.
İyi getirdik yani.
Shinji Kagawa'ya yaptır bunu, bu kadar yükseltmezdi.
Yani iyi getirdik yani.
Her yerdeymiş.
Aa yapma.
Ne yapma ya. Hadi İtalyan defol git buradan ya. Hadi Antep sol şeritte ya.
Defol lan Danilo.
<laughs> Hadi ya İtalyan. Ciao ragazzi.
Adana'mla devam.
Adana. Bak var ya, yarı final Adana, Hatay, Antep, Urfa falan olacak.
Şanlıurfa Hatay, Antep Adana.
Oy.
<laughs> Son dörde bak ya.
Oy.
Reziller. <laughs> Damak tadı bitmiş lavuklar. Son dörde attığımız dört şehir Şanlıurfa, Hatay, Adana, Antep. Ulan bir tane de sebzeli bir şey girsin gırtlağınızdan.
Buradan bütün kardiyoloji servislerine sevgimizi sunuyoruz.
Ya tabii canım. Berbat dörtlü yani. Ulan bari bir tane de Balıkesir'in abi çiçek dolması falan diye getirin mesela buraya.
El Baybastiko.
El paypastiko harbiden ya. Of. Antep Urfa. Urfa çok ağır bastı abi ya.
Urfa'da mı chat?
Ben bir yarı finalin ağır basacağını düşünmezdim ama Urfa ağır, ağır bastı dedim ama chat Hatay diye yıkılıyormuş lan.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Urfa'nın finalde kazanma ihtimali yok. Ama Hatay'ın var.
Hatay diyelim. Ben Hatay'a da okeyim yani. Çok büyük farkları olan şey değil. Finalde anket yapacağız zaten de.
Hatay bu dörtlüde en farklı lezzetleri olan yer bence Hatay. Antep, Adana hadi.
Abi buna ne diyeceksin ki? Bu inanılmaz bir eşleşme bence. Ama baklava farkından Antep diyorum.
Bence Antep abi. Antep.
Ben de Antepçiyim.
Bak biz yaptık ya restorancılık. Cidden ne kadar iyi ana yemek, salata yaparsan yap, müşterinin memnuniyeti net tatlıda çıkıyor ortaya. Tatlıyı sevmedi mi istediğin en iyi şeyi yap.
Antep Antep. Antep Hatay. Harbi final gibi final oldu be.
Önce kimseyi etkilemeden anket açsak olur mu?
Olur açalım, ben hiçbir şey demeyeceğim. Burak.
Bu arada Real Madrid 3 pasta yine.
Burak diye <laughs> Burak'ın yoruma bak. Siz delirmişsiniz. Bici bici de tatlı. Adam baklavanın karşısına bici biciyi koydu ya.
Bazen de böyle severiz memleketimizi.
Memleketi böyle seveceksin işte. Şu çocuk mesela bak. Burak CHP Adana il sorumlusundan daha mı az seviyor bu ülke şehri? Koyun verin bu çocuklara, verin bu görevleri be.
Net bak.
Koşturur mesela bu çocuk şehri için.
Sen ne diyorsun ya?
Bu arada anket biraz baktım da yorum yapmayayım.
Anket bizim 14 Mayıs günü sandıklar açıldıktan 2 saat sonra. Bir beklentimiz var.
Bu anket bizim 28 Mayıs ama çaktırma. <laughs>
<laughs> Değil mi? Millet muhalefet görevini bize verdi. <laughs>
Halkın takdiridir. Katılım %52.
O zaman Antep diyeceğiz abi.
Antep abi, Antep acayip geldi. Ama Antep'te abi nasıl bir mutfak ya? Dediğim gibi dominasyon yani. Katmer bak.
Chat,
Katmerden hiç bahsetmedik ha. Hani adam bici bici ile baklavayı dövüyordu. Arkada katmer var mesela. Abi hayırdır, bir sıkıntı var mı? Bizlik bir şey durum var mı diye gelecek mesela.
biz sıkı diyet yapıyoruz.
Hanımla şeyi biliyorum ben bazen. Ben mesela hiç yemek görmem diyet yaparken. Çünkü gördüm mü yiyesim gelir. Öznur eşim de tam tersi. O bakar, ben güzelmiş der yemez. Biliyorum ekranda, monitörde ben çok katmer fotoğrafına baktığını bilirim onun. <laughs> Öyle söyleyeyim yani, öyle özleriz katmeri.
Abi katmer ama var ya, katmerin iyisini bir kereye hayatın değişir. Benim öyle bir yorumum vardır gastronomide.
Net.
Bu arada Hatay'ın iyi olduğu yemeklerde Antepliler itiraz ediyormuş sandıklara. Bir tık daha bekleyin. Şekli bir acı bir şaka var. Küçücük adamsın ne diyeti diyorlar. Abi sen harbiden şu an biri deyince fark etti.
Ama ben
Sen harbi zayıfsın ya.
senle yayına çıkmadan önce 10 kilo verdim de ondan.
Ha.
Sağlık derdi vardı. Bir de biz çok sevdiğimiz bir arkadaşımızı çok genç yaşta halı sahada kaybettik. O yüzden hepimiz bir dikkat etmemiz gerektiğini fark ettik. Testler yaptırdık falan. Sağlığımızı etkileyecek şekilde. Ben bundan 10 kilo daha düşüktüm İstanbul'a geldiğimde. O yüzden etkiledi sağlığımı. Bir de ben ufacığım hakikaten. Bir kilo alsam her yerimden fışkırıyor. Boyum çok kısa benim.
Ama iyisin abi, sağlıklısın be maşallah.
Evet. Sağ olsun abi.
Tweet. Süleyman Soylu, Türkiye'yi göçmen deposu yapmayız ama Suriyeliler bizim kardeşimiz, onları gönderemeyiz demiş.
İlk defa hümanist gördüm Süleyman Soylu'yu. Demek ki bir terslik var dünyada.
Antep kazandı bu arada. Antep'i kutlarım.
Kazanır abi.
Terlemeden kazandı yine ya. %73 ne demek abi? %73'e 27. Peki bizim dışımızda bu işleri yapan adamların en çok tercih ettiği şehir Antep. Antep 1, Hatay 2.
Antep.
Bak bizim final mesela. Hatta bizim yarı final bak. Şanlıurfa, Adana, Hatay, Antep.
Başka damaklardır ama bizimkiler.
Gonya'yı millet bayağı ilerletmiş. Biz Gonya yazdıkları için elemiştik mesela. Bizde de bu vardır ya.